Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomda sizler için Standoff 2'ye yeni gelen kış güncellemesi tanıtım videosu çektim. Güncelleme bildiğim kadar iOS'a bir de App Gallery'ye gelmiş. Bir de bazı Huawei cihazlara, Xiaomi ve Android'lere daha gelmemiş. En geç bu hafta gelir zaten arkadaşlar, biraz sabırlı olun. Arkadaşlar pek bir şey değişmemiş, yeni oyun modları gelmiş, onun videosunu çektim ama sessiz çektiğim için yeniden fotoğraflardan göstereceğim video şeklinde arkadaşlar. Şu anda kanalımda 2000 gold çekilişi devam ediyor. Katılmayanlar varsa katılsın lütfen. Bana bir sorunuz, bir teklifiniz veya bir işbirliği için teklif yapacaksanız Discord sunucuma gelebilirsiniz. Açıklama kısmında var. Şimdi videoya geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu skinler yeni gelmiş. Ve madalyalar. Bakın AKR-12. Bayağı güzel olmuş benim fikrimce. AVM. Arkadaşlar bakın bu P350'yi ben çok sevdim. Fiyatı bence çok pahalı olur ama bayağı güzel bence. Bu M16 skin'i. Bu da güzelmiş, beğendim. Bunlar yeni gelen madalyalar, stickerlar falan. Arkadaşlar markette yeni bir şeyler gelmemiş ama fiyatlar bayağı artmış. Özel teklif gelmiş. Aynen bıçak fiyatları gösteriyorum burada. Bayağı kalkmış. Mesela ben M9 bir hafta önce 1600 gold idi. Goldken şimdi M9 Universe 4200'e kadar kalkmış. Yani en ucuz bıçak şu anda 1500 gold. Eskiden 1000 gold'tu. Arkadaşlar başka bir değişiklik yok. Klan kısmı ayarlar değişmemiş. Son olarak yeni bir özellik gelmiş oyuna. İki tane oyun modu. İnternet bağlantım kötü olduğu için girip oynayamadım. Hediye ve Noel ruhu. Diğer YouTuber'ların videolarında görmüşsünüzdür zaten. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Dediğim gibi 2000 gold çekilişine katılmayı unutmayın. Kanala abone olun, videoyu beğenin, yorum atın. Hepinizi çok seviyorum. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşene dek bay bay.